Herkese selamlar. Bu videoda nasıl on sekiz yaşından küçük olmama rağmen kripto paralar sayesinde yüz doları bin dolar yaptığımı anlatacağım. Hem de kripto paranın daha ne olduğunu bilmeden başlamama rağmen. Ciddi anlamda bu arada. Kripto paraların daha ne olduğunu duymamıştım bile. Öyleyse vakit kaybetmeden videoya geçelim. Öncelikle videoyu beğenirseniz beni çok desteklemiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hadi hikayemize geçelim. Öncelikle ben kripto para dünyasına on üç yaşında atıldım. Daha doğrusu ortasına düştüm diyebiliriz. Evet, seçerek girmedim, zorunda kalmıştım. Çünkü DLive adında bir platform vardı ve biz bir arkadaşım ile orada yayınlar açıyorduk. Adını söylemediğim için video izlediğinde buraya takılacak, o yüzden adı Atakan. Ve oradaki bağış sistemi biraz farklıydı. Sitenin kendi içerisinde bir birim vardı, kendi bir para birimi vardı ve ona Lino deniyordu. İşte biri bir yayın açtığında ona bir Lino, on Lino, bin Lino bağış atılabiliyordu ve bu da bir paraya denk geliyordu, bir paraya tekabül ediyordu. İlk başlarda bu sitenin stake özelliğiyle aldığımız bağışları, paraları kilitliyorduk ve biz bunlardan günlük olarak bonus alıyorduk, bir gelir elde ediyorduk. Kısacası bize her gün para kazandıran, düzenli bir şekilde para kazandıran bir pasif gelir oluşturmuştuk. Ama site bir süre sonra bunu kaldırdı, bu sistemi kaldırdı. Muhtemelen zarara <laughs> girdiler çünkü çok iyi kazanıyorduk. Bayağı iyi kazandırıyordu sistem. O hesapla gitseydik üniversiteye gidene kadar milyoner falan oluyorduk sanırsam, hesaplamalar öyle çıkıyordu. Neyse, ondan sonra site kullanıcılarından bu linolarını, bu stakeledikleri paraları B T T olarak, yani BitTorrent olarak bilinen kripto paraya çekmemizi istedi. Tabi o zamanlar B T T'yi bilen neredeyse kimse yoktu. Çok ama çok az biliniyordu. Ki değeri de bugünkü gibi değildi zaten, oldukça düşüktü. Tabi bizim de kafamız karışmıştı çünkü ne yapacağımızı bilmiyorduk. Hiçbir bilgimiz yoktu. Kripto para ne, bunları bilmiyoruz bile. Ama biz de tabi gittik, araştırdık. Ondan sonra taşlar hafif hafif yerlerine oturmasına rağmen hala pek bir şey bilmiyorduk. Neyse, biz paramızı çekmeden son bir iki güne kadar bekledik ki stakelediğimiz paralardan bonus olarak alabildiğimiz kadar fazla alalım. Yani oradaki paralar da boşa gitmemesi gerekiyordu. Sonuçta güzel kazandırıyordu. Ondan sonra paralarımızı bir borsaya çektik. Tabi paramızı çektikten sonra sitenin yaptığı, o borsanın yaptığı kesintiyi görünce bir yutkunmuştuk. Sonuçta alışkın değildik. Paranın yüzde otuzu falan gitmişti gibi, sanki öyle büyük bir kesinti vardı. Tabi tam olarak miktarları hatırlamıyorum ama yani kesintiyi hatırlıyorum en azından, bize hani aklımda kalacak gibi bir kesinti olmuştu. Ama sonuç olarak on sekiz yaşından küçük bireyler olarak borsaya kripto para sokabilmiştik. Bu aslında güzel bir şeydi. Sadece o an farkında değildik bunun. Ondan sonra paralarımızı başka bir borsaya çekmek istiyorduk. O borsada tutmak istemedik paralarımızı ve borsa arayışına girdik. Ve sonuç olarak paralarımızı bir Türk borsasına çekme kararı aldık. Hangi borsa mı? Thodex. Evet, şu herkesin parasını alıp kaçan borsaya. Şu an gülebiliyor olma nedenim paramızı vurgundan sadece iki gün öncesinden çekmemiz. Yani paramızı iki gün farkla kurtardık Thodex'ten. Oraya da birazdan geleceğim. Neyse, biz paramızı Thodex'e çektik ama hala kripto paralar nedir, ne yapmamız gerekiyor hiçbir bilgimiz yok. Para öyle duruyor orada. Tabi o sıralar biraz Bitcoin falan duymuştuk. Bitcoin değeri şu ankinden çok daha düşüktü. Sanırsam o zaman altmış bin dolar değil altmış bin T L'lerde falandı. Ve biz de tabi doğal olarak tek bildiğimiz coin olduğu için bütün paramızı ona yatırdık. Benim doksan dolarım mı ne Atakan'ın da altmış doları falan vardı. Parayı yatırdık yatırmasına ama hiçbir bilgimiz yok. Yani para öylesine duruyor orada, dirençler falan o ne bilmiyoruz hiçbir şey. Ama kripto paranın şöyle güzel bir yanı var. Hiçbir şey yapmasan bile uzun vadede her türlü para kazanıyorsun. Sana kazandırıyor ki Bitcoin'de bize kazandırdı. Bu arada bu videoda söylediklerimin ve bundan sonra söyleyeceklerimin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir ki size zaten yatırım tavsiyesi de veremem. Sonuç olarak ben de daha yeni başlayan ve hafif hafif bilgi edinen birisiyim ki zaten kripto paralar hakkında kesin bir şey yoktur. Yani kesin çıkacak veya kesin düşecek diyemeyiz. Bunu tahmin ediliyor. Çoğu yatırımcı da tavsiye üzerine gidiyor. Yani şöyle düşünün, en basitinden bir örnek vereyim. Ben size dedim ki paranızı şu coin'e yatırın. Siz de paranızı yatırdınız. Para kazanmak istiyorsunuz. Siz de beni dinleyip paranızı yatırdınız. Ondan sonra bu coin düştü ve siz paranızı kaybettiniz. Burada sorumlusu ben olurum. O yüzden hani yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ve size de tavsiyem, buradaki riskin farkında olarak kendi kararlarınızı kendiniz verin. Kimseden yatırım tavsiyesi almayın. Şimdi hikayemize geri dönelim. Her şey güzel ama artık bizim kripto paralar hakkında bilgi edinmemiz gerekiyor. Yani iyi güzel paramız artıyor ama bunu bir şekilde kontrol altına almamız gerekiyor. Yani bize para kazandırabilecek bir şeyse bu. Biz de bunu öğrenmemiz gerekiyor. Ki herkesin yapacağı şeyi yaptık. Gittik YouTube'a yazdık ve YouTube'dan videolar izleyerek biraz bilgi edindik. Tabii bu sırada da Bitcoin bize para kazandırmaya devam ediyordu. Ondan sonra paramızı Ethereum, Litecoin gibi kripto paralara yatırmaya başladık ama hala pek bir analiz bilgimiz yoktu. Sadece düşükten almaya özen gösteriyorduk ki kârda olalım. Böyle yapa yapa paramızı katladık. Bayağı bir para kazandık bundan. İlk başlarda sanırsam paramız beş yüz altı yüz liralarda falandı ve böyle yapa yapa paramızı iki bin liralara falan çıkardık sanırsam. Tam olarak hatırlamıyorum o miktarı ama aşağı yukarı oradaki fiyatlara getirdik ki küçük bir sorun vardı. Paramızı artık Thodex'e tutmak istemiyorduk. Bunun nedeni ise başka borsalara baktığımızda Thodex fiyatları doğru göstermiyordu. Hep her borsadan daha düşük gösteriyordu fiyatları bize ve biz de bundan memnun değildik. Ama daha paramızı uzun bir süre orada tutmuştuk ta ki yeni bir fırsat görene kadar. DLive tekrardan yeni bir stake özelliği getirmişti. Ama bu sefer Lino değil B T T kilitliyorduk. Şansımızı denemek istedik ve paramızı oraya çekmek istedik. Tabii ben bu özelliği direkt çıktığı gibi gördüm ve biraz hızlı hareket ettik diyebilirim. Ben direkt bunu Atakan'a söyledim. Onu da bayağı bir gaza getirdim ve direkt paramızı TronLink'e çektik. Bütün paramızı B T T olarak çektik ki kulağa mantıklı gelen de aslında bu değil mi? Yani paramızı B T T olarak kilitleyeceksek bize B T T gerek. Ve bütün paramızı B T T olarak çekmiştik. Ama TronLink'te işlem yapabilmek için bize T R X yani Tron gerekiyordu. Ve kısacası biz biraz sıkışmıştık çünkü yapabileceğimiz bir şey yoktu. Paramızı başka bir coin'e aktaramıyorduk ve paramızı çekemiyorduk. Çünkü işlem miktarı o kesintiyi T R X üzerinden yapmak istiyordu site ve bizde hiç T R X yoktu. Hepsi B T T'deydi. Kısacası köfteyi biraz geç çaktık. Atakan da o sıra tabiri caizse kafayı yemişti ve bana her dakika başı güzel dileklerini iletiyordu. Tabi o kadar çaresizdik ki yaptığımız şeyi tahmin bile edemezsiniz. Kapı kapı yayıncı yayıncı geze geze T R X dileniyorduk. Aslında buna dilenme diyemeyiz. Daha çok değiş tokuş diyebiliriz. Çünkü biz o parayı verecektik. Yayıncılara gidip şöyle bir teklifte bulunuyorduk. İşte biz sana şu miktarda işte biz senden şu kadar T R X diyoruz. Bunun da değeri atıyorum iki dolar. Biz sana iki dolar değerinde bağış atacağız. Sen de bize iki dolar değerinde T R X ver. Çünkü zor durumdayız. Tabii hiçbir yayıncı bu teklifimizi kabul etmemişti. Ki ondan sonra bir şekilde paramızı T R X'e aktarabilmiştik ve işlem yapabilmeye başlamıştık.
Ondan sonra direkt gidip paramızı B T T'ye kilitledik. Ama sonuç hüsran. Çünkü beklediğimizden çok daha düşük bonus veriyordu. Yani onun yerine gidip borsada işlem yapsaydık daha çok para kazanacaktık. Tabi bu risksiz de ama yani ben neden günde borsada yüz iki yüz lira kazanabiliyorken bir iki lira bonus kabul edeyim? Tabii ki de borsayı seçtim. Ondan sonra paramızı tekrardan Thodex'e çektik ama aradaki yaşanan kesintilerden dolayı bir sürü para kaybetmiştik. Atakan da bu sırada çok mutluydu. Paramız Thodex'te bir süre durduktan sonra ben son günlerde çekmemize yakın kalan paramı Dogecoin'e yatırmıştım. Ve Dogecoin bana bir gün içerisinde, evet bir gün içerisinde bin lira kazandırmıştı. Tabii ben bayağı mutluydum ve ondan sonra paramızı Binance'e çekme kararını almıştık. Bu arada açıklama kısmında benim Binance linkim bulunuyor. Eğer ki Binance'i kullanacaksanız benim linkim ile orada bir hesap açarsanız beni çok desteklemiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Neyse, parayı çekmesine çekecektik ama para çekme sayfasına gittiğimizde Thodex bizden paramızı B T C olarak çekmek istediğimizde, transfer etmek istediğimizde üç yüz lira kesinti istiyordu. Abi yavaş. Ama biz buna göz yumar mıyız? Tabii ki de hayır. Onun yerine B T C olarak çekmektense paramızı gidip B T T olarak çektik ve sadece altı lira kesinti ödedik. Neyse, her şey güzeldi. Paramızı Binance'e çekmiştik. Ondan bir iki gün sonra haberlerde Thodex'in bu vurgunu hakkında konuşuluyordu. İşte işlemlerini falan durdurmuştu ve Çiftlik Bank V iki olduğu iddia ediliyordu. Ki bu şu anda belli oldu. Adam parayı alıp kaçtı. Tabii biz de paramızı iki gün öncesinde çektiğimiz için paramızı kurtarabildik. Bu arada parasını kaybeden herkes adına üzüldüm. Sonuçta hoş bir şey değil bu. Bir sürü parası olan kişiler vardı burada ve herkes parasını kaybetti. Üzücü bir durum. Şimdi son olarak bahsetmek istediğim bir şey var. Videonun başında daha on sekiz yaşında olmadığımdan bahsettim. Değilim de zaten. Yani bu demek oluyor ki yasal olarak kendi adıma ben kripto para borsalarına para yatıramam veya oradaki parayı çekemem. Hikayenin başında da zaten hiçbir zaman para yatırmadığımdan sadece başka bir platformdaki parayı bir kripto para borsasına aktardığımdan bahsettim. İyi ki de böyle bir şey yaşanmış. Bunun sayesinde on bin lira para kazandım ve kripto paralar hakkında bir sürü bilgi edindim. Yani tabii ki de şu an istesem hesabımı babamın adına doğrulayıp yani babamın üzerine yapıp oradaki parayı çekebilirim. Ama istemiyorum. Yani neden bana bu kadar para kazandırabilecek bir şey varken onu bitireyim ki? on sekiz yaşıma gelene kadar bu parayı çekmeyi planlamıyorum. Hatta on sekiz yaşıma geldikten sonra da buradaki parayı çeker miyim bilmiyorum. Şu anki düşüncem ile daha fazla para yatırırım ben buraya. Yani şu anki planım böyle. Ama tabii ki de size yatırım tavsiyesi veremem. Kısacası Atakan ile benim hikayem de böyleydi. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenirseniz ve aşağıdan kanalıma abone olursanız sevinirim. Öyleyse bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.